Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstad Hazretleri ikinci lem'ada Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın zahiri yara hastalıklarının mukabili bizlerin batini ve ruhi ve kalbi hastalıklarımız vardır. İç dışa, dış içe bir çevrilsek Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dan daha fazla yaralı, yaralı ve hastalıklı görüneceğiz diye ifade buyuruyor. Yani biz şunu anlıyorum ki gün içerisinde 24 saat içerisinde yaptığımız her bir günah, konuştuğumuz her bir gıybet, baktığımız her bir günaha nazar bizim kalp ve ruhumuza yaralar açıyor ve kalp ve ruhumuza açılan yaralar dolayısıyla ibadet ve taat ve kulluktan alacağımız feyiz ve bereket, o manevi haz dolayısıyla azalıyor. Namazlarımızda iştiyak ve ihtiyaç azalıyor. Okuyacağımız Kur'an-ı Kerim ve tesbihat-ı mahsusalara karşı ilgi ve alakamız azalıyor. Ve Rabbimizle olan münasebetimiz zayıflıyor. Yani biz kısacası her bir günah işlediğimiz zaman, yani bu günah doğrudan yani bildiğimiz büyük günahlar, zina, katıl, anne babaya isyan, yalancı şahitlik, emsali o büyük günahlar manası değil. Küçük günahlar, küçük günahlar kalbe işliye işliye ta nur imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor ve bizi maneviyattan uzaklaştırıyor, bizi maneviyata karşı soğutuyor. Namazımıza karşı ilgisizlik, kalbimizde ve ruhumuzda olan o yaralar dolayısıyla maneviyata karşı ilgisizlik, yani bu şuna benziyor, bir zirveye çıkacak bir askerin üzerine çok büyük cihazlar yüklediğiniz zaman, çok büyük yükler yüklediğiniz zaman o zirveye çıkması zorlanacağı gibi insan da her bir günahla üzerine bir yük almış oluyor. İbadet ve kulluk yaparken o çıkacağı zirvelere çıkamıyor. İnsan istediği manada ibadet edemiyor, istediği manada Kur'an okuyamıyor, istediği manada Rabbi ile münasebet kuramıyor. Bunun sebepleri yapılan gıybetler, yapılan ondan sonra günahlar, hatalar, bir kısım internette, televizyonda, bir kısım sosyal medyada gözümüze çarpan veya bizatihi tercih ederek baktığımız bazı görüntüler insanın kalbine, ruhuna yaralar açıyor, insanın maneviyatını zayıflatıyor. Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Hatta bu namaza karşı ilgimizi, alakamızı azaltıyor. Demek ki biz eğer hakiki manada bir mümin olmak istiyorsak bunlara dikkat edeceğiz ki ancak bu mümkün olabilir. Değilse zor. Çünkü Üstad Hazretleri bir de Hastalar Risalesi'nde Günahlar diyor, hayatı ebediyede daimi hastalıklardır. Günahlar hayatı ebediyede daimi hastalıklardır. Bu sadece dünyaya ait bizim ibadet aşkını düşürdüğü gibi, ibadet zevkini, feyzini bizden aldığı gibi ebedi alemde de bunlar hastalıklara dönüşüyor. Orada tesiri daha büyük oluyor. Cenab-ı Hak bizleri hıfzı himaye eylesin. Namazımızdan ciddi manada feyiz, bereket alabilmek için, ibadetlerimizi layıkıyla yapabilmek için günahlardan mümkün mertebe lisani günahlar gıybet, göze hitap eden günahlar harama nazar, kalbe ve ruha hitap eden günahlar malayaniyatlar, boş emsali bazı şeylerle meşgul olmaklar, haramla meşgul olmaklar kalbi, ruhi anlamda. Dolayısıyla her bir azanın ve her bir latifenin günahından onu alıkoymak, hakiki manada gayelerine sevk etmek, ibadetleriyle meşgul etmek, Cenab-ı Hak tüm mümin ve Müslüman ve bizlere nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar.